Herkese merhaba arkadaşlar. DGS sınavlarınıza girdiniz çıktınız. Umarım sınavlarınız iyi geçmiştir. Sınavları iyi geçmeyen olan arkadaşlar da vardır. Heyecanlanmıştır, yapamamıştır, panik olmuştur vesaire. Bir önceki videoda zaten buna değindim. Yani aslında bu sınavda heyecanlanılmaması gerektiğini, işte gereksiz bir heyecanın çok gereksiz olduğunu değindim bir önceki hafta. Zaten o videoyu yaptıktan yaklaşık 2 hafta sonra falan haberlerde yine doktor katliamları falan gerçekleşti. O videomda doktorlara olan işte şiddetten bahsettim. Aslında çok böyle körü körüne ideallerimize böyle bağlanmamız, çok böyle hedefçi olmamız, böyle çok böyle hedeflerimize böyle branşlar koymamız çok böyle abartılacak şeyler değil arkadaşlar. Yani siz o branşı elde etseniz de çok böyle güllük gülistanlık bir hayatın olmayacağını size söylediğim. Alın işte o kişi doktor oldu. Sonra da bir kişi tarafından katledildi. Sonraki haftada işte bir kişi el cerrahi bulamadığı için hastanede olay çıkardı. İşte neymiş efendim, el cerrahisi bulamamış beyefendi. O yüzden hastanede olay çıkartıyor falan. Hani biz böyle çok fazla hedefçi yetiştiriliyoruz. İlla hedefleriniz olsun, hedefiniz olsun böyle hani körü körüne hedefçi bir kişi olarak yetiştiriliyoruz hayat boyunca. Aslında Türkiye şartlarında hedeften ziyade fırsatçı olmak daha iyi. Yani ben bunu söylüyorum. Yani ya insanlar hedeflerine o kadar çok körü körüne kilitleniyor ki o hedefe giderken aslında yanından çok daha güzel fırsatlar akıp geçiyor. Halbuki o hedef yerine diğer fırsatları denese daha güzel bir hayat sürecek. Ama işte böyle hep böyle beynimizi yıkadılar ya böyle ilkokulda, lisede, işte ailemiz tarafından falan böyle illa hedefiniz olsun, hedefini hedefsiz gemiye rüzgar yardım etmez falan filan da rüzgarın eseceği yön de yani biraz bizim çok böyle gideceğimiz hedefin çok zıttı yönünden falan esince zorlanıyoruz açıkçası. Dolayısıyla o rüzgarla inatlaşmak yerine siz de rüzgarın estiği tarafa doğru dönüp hani daha güzel fırsatlara doğru yönelebilirsiniz. Yani Türkiye şartlarında hedefçi olmayın bence. Fırsatçı olun. Yani Türkiye'de hedefçi olmayacaksın, fırsatçı olacaksın yani. Yani hedefine de doğru da gidebiliyorsan ne ala memleket, ama bazen hedefine doğru gidemiyorsun. Gitsen bile çok da güllük gülistanlık bir hayat yaşayamıyorsun. Alın işte o katledilen doktor, hedefi doktor olmak da al doktor oldu, ne oldu? Katledildi yani. Hani siz bu hedefi elde ederken çok da böyle güllük gülistanlık bir hayat yaşamıyorsunuz. Onu bilin.
Bu yüzden bu sınavı da fazla abartmayın. Yani sınavların hiçbirisini abartmayın. Yani sınava bir giriyor öğrenci, zangır zangır titriyor heyecandan. Ben de yaşadım çünkü. Çünkü kafama şöyle perçinlendi. İşte karşımda bir hedef var. Ben bu hedefi tutturamazsam hayatım zehir olacak. Hani bu mentalle girdiğiniz zaman sınava, sınavda heyecan yapıyorsunuz. Ama halbuki hani biraz da yaşım ilerledikten sonra aslında o hedeflerin çok da abartılacak bir şey olmadığını, o hedefi tuttursam bile çok da böyle aman aman bir hayat yaşamayacağının farkına vardığım için hani çok da panik yapmadım. Çünkü panik yapmaya değecek bir hayat sunmayacak bana yani o sınav. O yüzden yani sınavı kötü geçmiş olanlar çok morallerini bozmasınlar. Hayatta daha farklı, daha güzel fırsatlar doğacağını bilin. O yolda hareket edin. Ama radarlarınız açık olması lazım. Radarlarınız kapalı olursa hayattaki hiçbir fırsatı değerlendiremezsiniz. Gözleriniz açık olacak, radarlarınız açık olacak. Fırsatları iyi kovalayacaksınız. O zaman hayatta birçok şey lehinize işler. Yani şunu söyleyeyim. Pardon, bir yandan güvenlik kameralarına bakıyorum. Yani bir yandan çalışıyorum, bir yandan size bu durumu anlatmaya çalışıyorum. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Yani sınavı kötü geçmiş olan arkadaşlar çok moralini bozmasın. Yani ölüm kalım meselesi değil. Ve tekrar deneme şansınız var. Yine deneyin. Bir yandan da eliniz kolunuz iş hayatında da olabiliyorsa olsun. Yani bir de öğrenciliğin de bir maliyeti var. Hele ki şehir dışına çıkacak olanlar için. Mesela 4 sene bir şehir dışına çıktınız. Misal işte çalışamadınız. 4 yıl boyunca çalışamadınız. Bir oradan bir maliyetiniz var. Bir de gittiğiniz şehirde kira ödeyeceksiniz vesaire. Oradan bir maliyetiniz var. Maddi kaybınız var. Zaman kaybınız var. Halbuki o 4 yılı daha farklı şekilde doldurup daha farklı işler yapabilirsiniz. Hani öyle bir hayata geçmeniz lazım ki mezun olduğunuz zaman o 4 yıllık fakülte, yani üniversite hayatınız boyuncaki yapmış olduğunuz maliyetleri kısa sürede karşılaması lazım. Artı ondan sonra da kâra geçmeniz lazım. Bu maddi boyutu. Yani şimdi her şeyi maddiyatla kıyaslamamak lazım. Size üniversitenin katmış olduğu manevi yanlarını da düşünmek lazım. İlla her şey maddiyat mı? İşte üniversite işte farklı bir dünya. Hani illa da maddi olarak düşünmemek lazım diye düşünebilirsiniz ama günümüz şartları buna maalesef el vermiyor. Yani biraz böyle maddi boyutunu da hesaplamak gerekiyor. İşte eğitimli bir insan olmanın çok daha farklı olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Emin olun, üniversite müfredatını açın, tamam mı? Yani neyi hedeflediyseniz müfredatı açın, üniversitenin ders içeriğine bakın. Kaç tanesi sizin işinize yarar veya kaç tanesi sizin ilgi alanınıza, merakınıza uyan dersler. Anladınız mı? Yani eğer çok kültürlü, eğitimli bir insan olmak istiyorsanız Udemy'ye girin. Udemy'den 5 tane ders alın. Bir tane Photoshop dersi, freehand dersi, işte ne bileyim Illustrator dersi, ne bileyim kodlama dersi falan birkaç tane Udemy'den ders alın veya YouTube'dan işte videolu dersler var. Videolu derslere falan çalışın. Mesela kodlama üzerine olabilir. Grafik tasarım üzerine olabilir. İşte videolu içerik üretme üzerine olabilir. Videolu dersler izleyin. İşte ne bileyim genel kültür üzerine birkaç kitap okuyun. Daha eğitimli insan olursunuz yani. Üniversitenin size vereceği derslerde. Yani illa da amaç eğitimli bir insan olmak işte vesaire ise veya o üniversite ortamını çok çok tatmak istiyorsanız işte ne bileyim üniversitenin bahar şenliklerine katılın yani. Gidin birkaç tane üniversitenin bahar şenliklerine katılın, eğlenin. O ortamın tadını çıkartın, dönün yani. Hani çok böyle üniversite ortamını tatmak için okuyacaksınız da. Gerek yok yani o maliyetlere girmenin. Hani misyon buysa eğer, hani illa üniversite ortamını tadayım, illa işte ben de üniversiteli olayım falan filan diyorsanız en kötü ihtimal açık öğretimden okursunuz. Bir yandan da örgün üniversitelerin o bahar şenliklerine katılırsınız. O üniversite ortamının tadını çıkartırsınız bahar şenliklerinde. Ben yaptım mesela. Üniversiteli değildim. Üniversitenin bahar şenliklerine falan katılırdım. Eğlenirdim. Gayet o üniversite ortamının tadını çıkartır dönerdim yani. İlla da o ortamsa amaç yani. Anladınız mı? Yani hani şey bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Şey üniversiteye karşı, hayata karşı. Eğer şu bakış açısıyla girerseniz işte hani aman işte hedefimi mutlaka tutturmalıyım, işte o diplomayı almalıyım, işte eğer ben bunları yapamazsam çevrem tarafından dışlanırım, aşağılanırım, işte eğer ben bunu kazanamazsam işte hayatım berbat olur falan düşüncesindeyseniz yanılıyorsunuz. Bugün ya birçok mühendis piyasada asgari ücretin biraz üzerinde maaşlara çalışıyor yani. Artık o şeyler kalktı yani. Hani böyle mühendisin işte böyle gayet konforlu, refah bir hayat yaşadığı dönemler bitti. Ya yılda 10 bin tane makine mühendisi mezunu veriliyor. Yılda 12 bin bilgisayar mühendisi mezunu veriliyor. Yani bu kadar mezunun verildiği. Girin YÖKSİS, YÖK Atlas var pardon Google'da. YÖK Atlas'a girin, mezun sayılarına bir bakın. Öyle mezunlar veriliyor ki 8 bin tane işte bilmem ne mühendisi, mimar falan veriliyor. Yani 5 bin tane mimar veriliyor. 8 bin tane mimar veriliyor. Bu kadar hani mimara, mühendise kadro açılacak kadar kontenjan açılıyor mu özel sektörde veya kamuda? Ne oluyor bu sefer? İşte ucuz yani beyin kölesi. Artık beyin köleliği var. Yani kas köleliği bitti artık. Yani kas gücüyle kölelik bitti. Artık beyin köleliği var yani. 3 kuruşa çalışan yazılımcı, 3 kuruşa çalışan mühendis, 3 kuruşa çalışan mimar yani. Anladın mı? Yani siz mezun olduğunuzda yollarınıza çiçekler sermeyecekler.
Yani sizi soğutmak için bunu söylemiyorum. Yani çok fazla toz pembe hayallerle girdiğiniz için sınavlara panik yapıyorsunuz. Yani halbuki çok fazla toz pembe hayallerle girmeseniz ne olacak? Biraz daha rahat takılacaksınız sınavda. Panik yapmayacaksınız. Daha başarılı olacaksınız yani. Yani üniversiteyi kazanabiliyorsanız kazanın tabii. Ama kazanamıyorsanız da dünyanın sonu değil. Hem bir şansınız daha var. Hatta birkaç kere girdim. Ben DGS'ye 5 kere girdim yani. 5 kere girdim. 5 kere denedim mesela. Anladınız mı? Yani şansınız var. Kazanamadınız mı? Bir daha denersiniz. Kazanamadınız mı? Bir daha denersiniz. Ama yani şey değil. Körü körüne hedeflenecek bir durum değil yani. Ve hayatın başka şeyleri de var yani. Hani güzel yanları da var. Bir tek üniversiteyi kazanmak değil. İntihara girişen var. İntihar girişiminde bulunan insanlar var. İşte üniversite sınavı beklediği gibi geçmediği için intihara girişen gençler var. Yani hiç gerek yok. Hayatın öyle güzel sürprizleri var ki, hayatın güzel anıları var ya, her şey üniversiteden ibaret değil. Hatta tam aksine üniversite bazı durumlarda insanın elini kolunu bile bağlıyor. Yani çalışmana bazen mani oluyor. İşte ne bileyim, bir yere tatile gideceksin, işte okulun var gidemiyorsun. İşte anladınız mı? Yani insanın elini kolunu bağlı durumlar oluyor yani. O yüzden yani üniversite her zaman artı maliyeti de var. Şehir dışına çıkacaksınız, bunun maliyeti falan da var. Hani o yüzden artı yanlarını, eksi yanlarını falan, hani hep böyle eksi yanlarına bakmayın yani üniversiteyi kazanamadığınız zaman. Artı yanlarına da bakın. Mesela üniversiteyi kazanamadınız mı? Olsun. Yani en azından üniversite sınavına bir hazırlandınız. Bir ön bilgi oldu en azından. Soru çözdünüz birazcık. Bir ön bilgi oldu. Önümüzdeki sene tekrar hazırlandığınız zaman artık konu eksikliğiniz olmadığı için konu, tükürdüm ya. Ulan konu eksikliğiniz olmadığı için bir sonraki sene hazırlandığınızda artık böyle konu çalışmaları bırakıyorsunuz. Artık tamamen soru çözme moduna geçiyorsunuz. Performansınızı arttırma moduna geçiyorsunuz. Bu sefer daha yüksek puanlar yapmaya başlıyorsunuz. Ben mesela üniversite DGS'yi kazanamadım. Tekrar hazırlanmaya karar verdiğimde DGS'yi bir baktım konu eksikliğim yok. Bütün konuları biliyorum. Artık yani soru çözmeye gittim tamamen. Hatta Tasarı Dershanesi'nin soru kamplarına falan katıldım. Artık konu eksikliği yok. Tamamen performans arttırma üzerine bir bakmışım yani o dershanedeki bütün herkesi geçiyorum yani. Herkesten yüksek puanlar çıkartıyorum. Niye? Artık konu ben çalışmayı bırakmışım. Tamamen soru çözmeye verdiğim için kendimi kimsenin yapamayacağı puanları yapmaya başlamıştım artık. O yüzden hani DGS'yi kazanamayanlar veya sınavı kötü geçen arkadaşlar bu seneyi bir ısınma turu olarak görün. Artık konu eksikliğiniz yok. Önümüzdeki sene Artık sadece soru çözme üzerine odaklanabileceğiniz için çok yüksek puanlar çıkartacağınıza inanıyorum. Ve işte sınava bir ay kala, iki ay kala dershanelerin denemelerine mutlaka girin. İşte orada kendinizi deneyin ve bu dershaneler bu deneme sonuçlarını açıklarken sizlere grafik grafik veriyor. İşte dershanede kaçıncı sıralamadasınız, işte ortalamada neredesiniz, işte gibisinden böyle grafik grafik sizin başarı grafiğinizi çıkartıyor. İşte bir önceki sınava göre net sayınızı falan gösteriyor. İşte netlerinizde artış var mı vesaire grafik grafik size raporluyor. Dolayısıyla hem sınıf ortalamasıyla yarışabiliyorsunuz bu işte dershanelerde, hem de kendinizle de yarışabiliyorsunuz. İşte kendi netlerinizi arttırmaya çalışıyorsunuz vesaire. Hani dediğim gibi önünüz açık. Sınavı kaybetmiş olmanız, hayatı kaybetmiş olmanız anlamına gelmez. Daha çok sınavlara girip çıkacaksınız. Bu hani girdiğiniz ilk sınav değil, son sınav da olmayacak. Daha çok sınavlara girip çıkacaksınız. O yüzden kendinizi toplayın. Çok hayalperest olmayın. Realist düşünün. YouTube'da mesela benim videolarım izlenmez. Ben hani şu videoyu belki birçok kişi izlemeyecek ama ben en azından tarihe bir kayıt düşmek için bu videoyu çekiyorum. Yani çünkü YouTube'da birçok insan duymak istediği şeyleri izliyor. Yani siz internete girdiğiniz zaman, bir videoyu tıkladığınız zaman duymak istediğiniz şeyleri izliyorsunuz. Gerçekleri öğrenmek istediğiniz şeyleri izlemiyorsunuz. Yani YouTube'a girdiğiniz zaman gerçekleri öğrenmek istediğiniz, yani gerçekleri anlatan videoları izleyin. Sizin duymak istediğiniz videoları izlemeyin. Şimdi ben şöyle bir video yapsam, başaracaksınız arkadaşlar, aslansınız arkadaşlar, işte böyle gereksiz gereksiz böyle motivasyon verici, böyle gaz verici videolar çeksem şu benim kanalım uçmuş gitmişti yani. Ama ben gaz vermek istemiyorum. Ben motivasyon vermek istemiyorum. Ben gerçekleri anlatmak istiyorum. Yani duymak istediğiniz videoları bırakın, gerçek videoları, gerçekleri anlatan videoları izleyin. Yani sadece bu DGS konusu için demiyorum. Diğer dersler için, yani diğer hayata dair olan şeyler için de, yani internette bir şey okuduğunuz zaman, izlediğiniz zaman duymak istediğiniz şeyleri değil, gerçekleri anlatan şeyleri izleyin, okuyun. Tavsiyem de bu olacak. Bu kadar anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şu an iş başındayım. Yani kaşla göz arasında ancak bu kadar video hazırlayabilirim. Umarım DGS'de beklediğiniz puanlar gelir. Sadece DGS'de değil, hayatta başarılar diliyorum arkadaşlar.